Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şehir yapıyorum. Galiba arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çiğ köfte dükkanı yapacağız arkadaşlar. Yiğit de burada. Yiğit'le birlikte yapacağız. Neyse, çok uzatmadan geçelim. Evet arkadaşlar, çiğ köfte dükkanımız böyle oldu arkadaşlar. Bayağıdır video gelemedi arkadaşlar. Pazartesi günü video gelemedi maalesef. Şu zamanlar çok müsait olamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın, bu videoda biraz kısa oldu. Çiğ köfte dükkanımızın içi de böyle oldu arkadaşlar. Çiğ köfte dükkanı yaptık. Böyle içeride. Böyle oturma yerleri var. Böyle şöyle bir şey yaptık, kasa gibi. Böyle. Videoya like atıp kanalıma da abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.